Günaydın izleyicilerim. Bugün günlerden 29 Temmuz 2024 Pazartesi, saat şu anda 7. Şu an doların satış fiyatı 33 TL 4 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 35 TL 89 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2542 TL 8 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 42 TL 57 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 29 TL 79 kuruş. Platinin satış fiyatı 1003 TL 95 kuruş. Çeyrek altın 4310 TL 76 kuruş. Yarım altın 8621 TL 53 kuruş. Tam altının fiyatı 17.243 TL 6 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 17.563 TL 26 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 11.829,48. BIST 100'ün fiyatı 10.891,42. BIST Sinay 14.772,73. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 2.292.090 TL. Ethereum'un fiyatı 110.724 TL. Avax'ın fiyatı 936 TL 65 kuruş. Tether'ın fiyatı 33 TL 8 kuruş. USD Coin'in fiyatı 33 TL 1 kuruş. Ripple'ın fiyatı 20 TL 2 kuruş. Cardano'nun fiyatı 13 TL 97 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 79.428 TL. Maker'ın fiyatı 90.973 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 9,46 artışla OGNTRY 3 TL 74 kuruş 7,76 artışla Storjtry 16 TL 77 kuruş 7,47 artışla Magictry 17 TL 32 kuruş 6,98 artışla Amptry 15 kuruş 6,03 artışla Cuptry 39 TL 39 kuruş 5,75 artışla MKRTRY 91.000 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Trabzon 25,05, Sakarya 30,23, Bartın 27,01, İ yumuşak GDIR 29,96, Kocaeli 30,73, Giresun 15,74, Antalya 31,72, Artvin 26,37, Gaziantep 33,96, Hatay 26,41, Bayburt 23,94, Kastamonu 28,8, Sinop 28,03, Afyonkarahisar 21,59, Van 27,04, Batman 35,89, Yozgat 28,83, Adıyaman 36,99, Karaman 30,69, Samsun 31,05, Tekirdağ 31,64, Hakkari Cuma açık 29,34, Cumartesi açık 28,3, Pazar açık 29,39, Niğde Cuma açık 23,56, Cumartesi parçalı bulutlu 22,4, Pazar açık 22,27, Tunceli Cuma açık 32,45, Cumartesi açık 31,07, Pazar açık 30,28, Tokat Cuma kapalı 16,48, Cumartesi hafif yağmur 19,98, Pazar hafif yağmur 17,39, Aydın Cuma açık 33,01, Cumartesi açık 33,53, Pazar açık 34,18, Kırşehir Cuma hafif yağmur 23,83, Cumartesi açık 23,25, Pazar açık 23,64, Aksaray Cuma açık 27,48, Cumartesi açık 26,8, Pazar açık 26,66, Amasya Cuma kapalı 21,24, Cumartesi hafif yağmur 27,27, Pazar açık 28,41, Siirt Cuma açık 36,79, Cumartesi açık 34,9, Pazar açık 35,19, Çorum Cuma kapalı 20,4, Cumartesi az bulutlu 22,74, Pazar açık 23,85, Muş Cuma açık 31,24, Cumartesi açık 29,22, Pazar açık 27,82, Diyarbakır Cuma açık 38,12, Cumartesi açık 36,16, Pazar açık 35,15, Burdur Cuma açık 25,54, Cumartesi açık 25,37, Pazar açık 25,38, İstanbul Cuma hafif yağmur 24,48, Cumartesi hafif yağmur 28,38, Pazar açık 28,95, Artvin Cuma açık 27,29, Cumartesi hafif yağmur 20,26, Pazar hafif yağmur 23,74, Gaziantep Cuma açık 31,51, Cumartesi açık 32,7, Pazar açık 31,43, Elazığ Cuma açık 30,85, Cumartesi açık 29,17. Pazar açık 27,61. Nevşehir Cuma açık 25,61. Cumartesi açık 23,95. Pazar açık 24,29. Kayseri Cuma hafif yağmur 27,99. Cumartesi açık 25,81. Pazar açık 25,86. Karabük Cuma hafif yağmur 25,37. Cumartesi hafif yağmur 25,8. Pazar açık 29,51. Ardahan Cuma hafif yağmur 22,19. Cumartesi hafif yağmur 17,6. Pazar hafif yağmur 18,33. Dünya saatlerine baktığımızda, Antarktika, Mawson 29 Temmuz 2024 9:45. Asya, Baku 29 Temmuz 2024 8:45. Amerika, Argentina, Ushuaia 29 Temmuz 2024 1:45. Afrika, Djibouti 29 Temmuz 2024 7:45. Avustralya, Lindemann 29 Temmuz 2024 14:45. Europe, London 29 Temmuz 2024 5:45. Amerika, Cayenne 29 Temmuz 2024 1:45. Amerika, Metlakatla 28 Temmuz 2024 20:45. Asya, Karachi 29 Temmuz 2024 9:45. Asya, Kostanay 29 Temmuz 2024 10:45. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 44,97, motorin 43,47, gaz 36,51. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorumu: bugün duygusal olarak oldukça yoğun olabilirsiniz. Karşınızdaki insanların duygularını daha derinden hissedebilir ve onlara karşı daha duyarlı olabilirsiniz. İçsel olarak da derin düşüncelere dalabilir. Kendinizi daha içe dönük hissedebilirsiniz. Bu enerjiyi kendinize yönlendirerek duygusal dengeyi korumak önemli olacaktır. Özellikle riskli veya ani kararlar almaktan kaçınmalısınız. Ayrıca, bugün yakın çevrenizle iletişime geçmek ve duygularınızı paylaşmak size iyi gelebilir. Balık burcu günlük yorumu: bugün iletişim becerilerinizin ön planda olacağı bir gün geçirebilirsiniz. Duygularınızı açık bir şekilde ifade etmekten çekinmeyin ve detaylara odaklanarak iletişimde daha başarılı olabilirsiniz. Ayrıca, düşüncelerinizi net bir şekilde ifade etmek için kendinize zaman ayırın. Keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle. Balık günlük burç yorumu: Ay Boğa burcunda ilerlerken yakın çevrenizle iletişim dikkat çekici olabilir. Kardeşleriniz, komşularınız ve iş arkadaşlarınızla daha sık bir arada olabilirsiniz. Ziyaretler ve kısa yolculuklar yapabilirsiniz. Başak Burcu günlük yorumu merhaba. Bugün, Başak Burcu'ndaki kişiler için çalışma hayatında başarılı adımlar atabileceğiniz bir gün olabilir. Detaylara odaklanarak işlerinizi düzene koymak ve hedeflerinize doğru ilerlemek için uygun bir zaman dilimindesiniz. Sağlık konularında dikkatli olmanızda fayda var. Beslenmenize dikkat etmeyi unutmayın. İyi bir gün geçirmenizi dilerim. Başak Günlük Burç Yorumu Ay Boğa burcunda ilerlerken keşif ve macera duygunuz yüksek. Seyahatler, uzak yolculuklar, yurt dışı ve yabancılarla ilgili konular dikkat çekebilir. Uzaklardan haberler gündeme gelebilir. Kova burcu günlük yorumu merhaba. Bugün Kova burcundaki insanlar için ilişkilerinde daha özgür ve bağımsız davranabilecekleri bir gün olabilir. Grup aktivitelerine katılmak, arkadaşlarınızla vakit geçirmek keyifli olabilir. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Bu yüzden duygularınızı net bir şekilde paylaşmaya çalışın. İş hayatınızda yaratıcı fikirler ortaya koyabilir. Yeni projeler üzerinde çalışabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmek ve dinlenmeye zaman ayırmak da bugün önemli olacaktır. Koç burcu günlük burç yorumları. Eğer hayatınızda belirsizlikler varsa, bunları netleştirmek ve yaşamınızı daha istikrarlı bir çerçeveye oturtmak için doğru zamandasınız. Hiçbir yeni engelle karşılaşmayacağınız gibi, insanlar sözünüzü dinleyecek ve size saygı gösterecek. Şimdi düzene sokacağınız konular, ileride yıldızların bu denli elverişli olmayacağı zamanlarda da rahat etmenizi sağlayacak. Kendinizden son derece emin olma eğilimindesiniz. Ama bu konuda biraz ölçülü davranmalısınız. Oğlak Burcu günlük yorumu merhaba. Bugün Oğlak Burcu'ndaki insanlar için disiplinli ve organize olmaları gereken bir gün olabilir. İşlerinizdeki detaylara dikkat etmeniz ve sorumluluklarınızı tam anlamıyla yerine getirmeniz önemli olacaktır. Mantıklı ve kararlı adımlar atmaya odaklanarak hedeflerinize daha da yaklaşabilirsiniz. Kişisel ilişkilerinizde sabırlı ve anlayışlı olmanız gerekebilir. Aynı zamanda bugün, kendinize zaman ayırarak içsel denge ve huzur bulabilirsiniz. Keyifli bir gün geçirmenizi dilerim. Terazi Burcu günlük yorumu. Bugün ilişkilerinizde daha dengeli ve adil davranmaya özen göstermelisiniz. Karşınızdaki insanlarla iletişiminizi nazik ve anlayışlı bir şekilde sürdürmeye özen gösterin. Bugün uyumlu ve huzurlu ortamlarda bulunmak size iyi gelebilir. İletişim becerilerinizi kullanarak çevrenizdeki insanlarla uyum içinde çalışabilirsiniz. Özellikle ortaklı işlerde başarılı olabilirsiniz. Keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle. Yay burcu günlük yorumu. Tabii ki. Bugün, Yay burcundaki kişiler için iletişim konularına odaklanmanız gerekebilir. Zihninizin berrak ve net olacağı bir gün. Bu yüzden önemli konuşmalar yapmak veya mesajlaşmalarınızı halletmek için uygun bir zaman olabilir.
Ayrıca, bugün karşınıza çıkabilecek fırsatları iyi değerlendirmek için dikkatli olmanızda fayda var. Aklınızın gelgitlerine kapılmamaya özen gösterin ve sezgilerinizi dinleyerek doğru kararlar verin. Yengeç Burcu günlük burç yorumları. İnsanlarla iyi ilişkiler kurmada şu sıralar özellikle başarılısınız. Çekim gücünüz yüksek ve dört bir taraftan geleceğinize olumlu etkileri olacak bağlantılar yağıyor. Bu kişilere sadece işinize yarayabilecekleri için değil, insan olarak da değer verdiğinizden emin olun. İkizler günlük burç yorumu. Ay Boğa burcunda ilerlerken kontrolünüz dışı gelişebilecek durumlara daha çok dikkat etmelisiniz. Unutkanlık, sakarlık ve dalgınlık gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Mistik ve spiritüel konularla ilgilenebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.